Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ali İmran suresinde ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku ve zkuru ni'metallahi aleykum diye başlayan ayeti kerime var. Onun en son cümlesi ve la temutunne illa ve entum muslimun diye biter. Yani Müslüman olmaktan başka hiçbir surette, hiçbir amaçta ölmeyin. Ya da Müslüman olmaktan başka hiçbir şekilde ölmeyin. Şimdi bize ecelin ne zaman geleceği belli mi? Hangi birimize geliyor haber? Öncesinde geliyor mu? Biraz sonra işte hafif sırtımızda bir ağrı hissedip de ondan sonra eve gidip şöyle bir ağrı kesici alıp şöyle bir yatayım deyip de sabaha kalkmamak var değil mi? Yahut da işte ya midemde biraz ağrı var, sızı var falan filan deyip de hastaneye götürseler bile mide deliniyor, ciğer, dalak ne varsa hepsini oradaki asit yakıyor, bitiriyor. İşte er kişi veya hatun kişi niyetine gönderiliyor. Var mı elimizde bir senedimiz? Yahut da yürürken kafasına adamın tuğla düşüyor, kiremit düşüyor. Herhangi bir sebep olsun olmasın ecelimizin geleceğinden emin miyiz, değil miyiz? Değil. Ne zaman geleceğinden haberimiz yok. Zamanını bilmiyoruz. Nerede geleceğinden de haberimiz yok. Ama Allah Teala bize tembihte bulunuyor. Allah Teala'nın ipi ne? Hablillah ne? Şehadete en la ilahe illallah ve enne Muhammed Resulullah. Şehadetimizi sadece kalbimize şehadet ettik. İşte biz kimlik Müslümanıyız demek kurtarıyor mu bizi? Hayır, dilimizle ikrar etmemiz lazım. Dilimize ikrar aynı zamanda neyi gerektiriyor? Bedenen de Müslüman olduğumuzu göstermeyi gerektiriyor. Düşünsene, gavurların arasında oturdun, onlarla beraber onlar istavroz çıkardı, sen de istavroz çıkardın. Müslüman hükmü verilir mi sana? Verilmez ki. Değil mi? Hem kalbinle hem dilinle ikrar etmen lazım, bu şart. Aynı zamanda da göstermen lazım. Dille ikrarın bir başka vecihi de şöyle, Müslüman olduğunu hareketinle, fiilinle göstermen lazım ki arkasından ne? İkam-ı salah, ve ita-i zekah, savm-ı Ramazan ve tehaccül beyt in istata'te ileyhi sebile. Namazı dosdoğru ikame etmen. Yani vaktinde kılman. Toptancılık değil.
Birkaç gün önce yola gittik. İşte sakallı cübbeli böyle Karadeniz şivesiyle veya işte İstanbul şivesiyle konuşan bir takım adamlar öğle namazına durmuşlar. Arkasından biz cem ediyoruz deyip ikinci namazına da durmuşlar. İki rekat kısaltarak durmuşlar. Şimdi bizim hiç kitaplarda görmediğimiz bir usul. Hem kısalt hem birleştir. Böyle dava mı olur? Namazı ikame etmek ne demek? Ve izâ kâmû ilâs-salâti kâmû küsâle yurâûnen nâs. Sen sarığını, cübbeni vesaireni giyeceksin. Sakalını uzatacaksın. Ben hocayım diye gezeceksin. Namaza çağrıldığın zaman da, namaz vakti geldiği zaman da üşeneceksin, namazları seferde birleştireceksin. Böyle bir durum olabilir mi? Hem murailik yapacaksın hem de namazı birleştireceksin. Var mı böyle bir şey? Hanefi mezhebinde özellikle. Mezhebiniz ne Hanefi mezhebi? Nereden aldınız fetvayı, nereden buldunuz? Bize söyleyin, biz de yapalım. E hocalarımız söyledi. Hocalarınız nereden çıkardı? Siz hiç okumadınız mı? E okuduk, Allah kabul etsin, icazemizi de aldık. Var mı böyle bir saçmalık yani? Ayetlerden, hadislerden hüküm çıkarmaya bizim bilgimiz, kabiliyetimiz yetiyor mu? Yetmiyor. Ne yapıyoruz? En güzel şekilde istinbat deniyor ona. İstinbat edip de hüküm çıkaran büyük müçtehit ulemalarımız var. İmamlarımız var. Onlardan birine tabi olmak bizi kurtarıyor. Biz hadis-i şerifleri görsek bile, Elif'i görsek mertek zannediyoruz. İlmimiz yetmiyor. Kıraatimiz yetmiyor. Ne yapıyoruz? Onlara dayanıp onların hükmüyle amel ediyoruz. Dolayısıyla hangisine kendimizi isnat ettiysek, kendimize hangisine dayadıysak onun sözlerinin dışına çıkmamak gerekiyor. Oh, işime geldiyse abdestimi kanayınca bozayım, işime geldiyse de kadına dokununca yine bozayım. Böyle saçmalık olabilir mi? Bozulmasın hiçbir zaman abdestim, onda da olsun, bunda da olsun. Olmaz. Heh, namazı ikame etmek bütün hükümleriyle, bütün hükümleriyle namazı dosdoğru kılmak. Ezan okundu. Allah Teala bizi felaha davet ediyor. Yani ebedi kurtuluşa, hayata davet ediyor. İzâ da'akum limâ yuhyikum. Sizi ihya etmek için davet edildiği zaman ona koşun. İcabet edin. Ezan okunduğu zaman duymazdan geliyoruz. Vaktin sonuna bırakıyoruz. Son dakika ne yapıyoruz? Allecele yapıyoruz.
Ondan sonra zekatı yerli yerinde vermek, namazı ikame etmek, ikame, ikamenin manası inşallah anlaşılmıştır yani. Namazı ayakta tutmak demek. Vaktin evvelinde kılmaya gayret etmek, cemaate iştirak etmeye gayret etmek, ondan sonra mekruhlarını vesairelerini bildiği halde mekruhlarına yanaşmadan, mesela sıkışık olmadığı halde abdest almaya üşenmemek vesaire daha çoğaltabiliriz. Bu şekilde namazı ikame etmek bu bir Müslümanın alameti. Ve atesimu bihablillahi cemî'en. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ya. Müslüman olmaktan başka hiçbir şekilde ölmeyin diyor ya ayet-i kerimenin sonunda. Ha, Müslüman olmak nedir? Namazı ikame etmek, şehadetle beraber. Ondan sonra zekatı yerli yerinde vermek. Adam vergi kaçıran muhasiplere sorduğu gibi bize zekat hesabı soruyor. E tamam, bizim muhasebeci güzel kelimeler kullanır, hesap uzmanımız, işte yeminli mali müşavirimiz falan güzel kanunları böyle eğer büker vesaire bizi vergiden belki kurtarır ama Allah'ın karşısında öyle bir muhasebecin yok ki, öyle bir avukatın vesaire olmayacak. Niye eğip büküyorsun? Kimden neyi saklıyorsun? Tamam, hocadan sakladın, mali müşavirden sakladın, devletten sakladın vesaire ama Allah'tan saklama ihtimalin, imkanın var mı? Zekatı yerli yerinde vermek, müstehakına vermek, şahsa temlik etmek, mali mahsusayı şahsı mahsusaya temlik etmektir diyor. Bize böyle öğrettiler. Mali mahsusayı, yani Allah Teala'nın hükmünü bildirdiği, sınırlarını çizdiği özel mülkü, haramdan kazandıysan olmaz, nisaba ulaşmadıysa olmaz, belli şartları var. Değil mi? O mali mahsusayı şahsı mahsusaya temlik etmektir. Allah Teala'nın saydığı zümrelere mülk ettirmektir. Borç vermek falan değil. Ya da verip de minnet etmek değil. Ya adama zekat verdim de işte bana selam vermeden gidiyor demeye hakkımız yok. Zekat onun hakkı. Hani ve muhasebeci var karşımda, onun için mecburen muhasebecilere de çattık bugün ya. Mecburen muhasebesel geliyor aklıma her şey. K D V hesabı yaptıkları zaman muhasebeciler diyor ki K D V emanet hesaptır diyor. Senin senin şahsına ait değildir. K D V'den kurtuluşun yok diyor. Burada devletin alacağı birikiyor, burada senin borcun birikiyor vesaire. Yani K D V nasıl benim şahsi param değilse, emanet hesap ise, aynı şekilde zekat da benim şahsi malım değil. Allah Teala'nın bana emaneten, fakirin adına emaneten bana verdiği rakamdır, miktardır. Ve Allah'ın emri doğrultusunda verilir.
Sonra Ramazan orucunu tutmak. Ramazan ayı gelmeden önce başlıyorsun. E hocam işte midem ağrıyor, hocam kahve içemiyorum, hocam şunu edemiyorum, hocam cigara içemiyorum, şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum. İşte elim ayağım titriyor. Akşam olunca işte önüme gelenler canavar gibi oluyor. Ya canavar gibi olan önüne gelenler değil, sensin canavar olan. Her Ramazan geldiğinde birkaç kişiyi dövüyorum, sövüyorum, şöyle diyorum, böyle diyorum. Arkadaş canavarlaşan sensin. Kendi hakim ol. Kim için tutuyorsun? Kimin emri diye tutuyorsun? Zoraki mi tutuyorsun? Anan baban zorladı onun için mi tutuyorsun? Yoksa Allah emretti diye mi tutuyorsun? Allah emretti diye tutuyorsan bil ki Allah Teala kuluna kaldırmayacağı yükü yüklemez. Madem yüklemiş, öyleyse kaldırırsın. Bahaneye gerek yok. Üstad rahmetullahi aleyh her Ramazan geldiğinde biz doktorlar vesairelerle de istişare ederek nefes darlığı var. Şey kullanması lazım. Fıs fıs derdik onlara. İşte nefes açıcı spreyler var. Böyle bastı mı pıs eder. İşte ciğeri açar. İnhaler diyorlar. Onlardan kullanırdı ve saatlik kullanırdı. Kullanmadığı zaman krize girerdi. Ramazan geldiği zaman imsak vaktinde alır, bir de iftar vaktinde alırdı. İki üç defa biz nefes darlığına girdi. Öyle biz yaptık. Kendimiz müdahale ettik. Yani o şekilde nefesi açılsın vesaire yapsın diye. O derece hassas. Bizim öbürü benim reflüm var, tutmasam olmaz mı diyor. Ya diğeri de şey diyor. Kahve tiryakisiyim ben diyor. Günde bilmem kaç litre kahve içiyorum. Kahve içmediğim zaman başım ağrıyor. Ben tutmasam olur mu? Bahaneye bak. Sen benim için tutacaksan tutma. Öyle değil mi? Bir gün Üstad rahmetullahi aleyh'e gittim. Akılda kalsın diye böyle müşahhas örnekler vereyim. Gittim dedim ki efendim ben ticaret yaptım. Ticaret yaptım. İşte siz dediniz ki iş yerinde çalıştırdığın kişileri kardeş bil. Ben onları kardeş bildim. Onlara babalık yapmaya çalıştım. Abilik yapmaya çalıştım. İşte maaşlarını ona vermeye gayret ettim. İyilik yaptım. Onların namazını, niyazını kılabilecekleri ortam hazırladım. İşte gelen dilenci vesaire olsa bile onları reddetmemeye gayret ettim. Arkadaşım, dostum, eşim benden borç istediğinde onları kırmadım. İşte böbürlenerek gezmedim, şunu etmedim, bunu etmedim. İşte kısa zamanda Allah Teala zekatımı da eksiksiz vermeye gayret ettim. Kısa zamanda da maşallah gök gökdelen gibi yükseklere çıktım. otuz otuz beş kırk kat yükseğe çıktım bulunduğum noktadan. O iki bin bir krizinde. Bu benim başıma neden geldi dedi.
Bu benim başıma neden geldi? Üstaza soruyorum. Şöyle baktı bana dikkatli dikkatli. Benim için yaptıysan yapmasaydın oğlum dedi. Bana hesap mı soruyor? İlacı oymuş. Amelimizi, işlerimizi ne için yaptığımızı zihnimizden çıkarmamamız lazım. Kim için yapıyorsun? Çevre için yapıyorsak bilelim ki çevre bize onun karşılığını veremeyecek, gücü yetmeyecek. Anamız, babamız, mahallemiz vesairemiz onların baskısından yapıyorsak bilelim ki onların baskısından kurtulduğumuz anda şeytandan beter olacağız. Ama Allah emretti diye yapıyorsak Allah Teala o işin bereketini de verecek. Allah için oruç zamanı geldiğinde o zaman ne yapmam lazım? Kime yönelmem lazım? Ya Rabbi, benim şu halim var, bu dermanım var. Sen bilirsin, ben oruç tutmak istiyorum, gayret ederim. Ben nice şeker hastası, nice tansiyon hastası gayret ederek oruç tuttuğunu biliyorum. Nice yamuk yumuk gençlerin de hiçbir şeyleri olmaksızın böyle oruç tutacağım diye aygın baygın yürüdüklerini de biliyorum. Ama o orucun Allah Teala'dan geldiğini, o emrin Allah Teala'dan geldiğini bildiği halde yürüyenin dayanma gücü oluyor. Ve hacca gitmek, hacca gitmek de güç yetirene farz. Ömürde bir kere gitti, yerine getirdiyse farz. Ama yani tehaccel beyt in istatate ileyhi sebile, Üstaz diyordu ki bize hac sevabı almaya gayret edin. Yani hacca gitmeye gücün yetmese bile hac sevabı nedir? Mesela bir borçluyu borcundan kurtarmak gibi. Mesela bir genci evermek gibi. Evine güzel muamelede bulunmak da hac sevabı almak gibi. İhtiyar anne babaya bakmak, onların emrinde yürümek de hac sevabı almaktır. Tam farz olan normal Beyt-i Muazzama'yı tavaf edip gelmek, Arafat'ta vakfeye durmak bu hac ama bir de haccın sevabını alabileceğimiz bir sürü ameller var. Onları da ihmal etmememiz lazım. Onlar kimsenin gözüne gelmiyor. Hiç kimsenin aklına gelmiyor. Muamelemiz de dolayısıyla her an Allah Teala'nın huzurunda olduğumuz halde hareket etmemiz lazım. Müslüman olduğumuzu unutmamamız lazım. Ve o halimizle ölmemiz lazım. Buyurun bakın. Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde en hakir görünenler İspanyollardır. Niye? Çünkü önceleri Müslümandır onların.
Sonra Marsilya, Malta, Sicilya vesaire gibi ada devletleri var. Onlardır en hor gördükleri. Neden? Çünkü onlar da epey bir zaman Müslüman kaldılar. yedi yüz seneden fazla Müslüman kaldılar o bölge. Şimdi biz onların bayramlarını bayram edinelim. Kıyafetlerini kıyafet edinelim. Giyim kuşamlarını giyim kuşam edinelim. Ondan sonra onlar yüzüne çizik attıysa biz de yüzümüze çizik atalım. Onlar kaşlarını doğradıysa biz de kaşımızı doğrayalım. Onlar saçlarını şekilden şekile soktuysa şekilden şekile sokalım. Asla bizden razı olmayacaklar. Olmazlar. Aynaya baktığımızda kimi görüyorsa, kimi görmek istiyorsak ondanız. Aynaya baktığımızda Antoni görüyorsak Antoni'yiz. Aynaya baktığımızda Yusuf görüyorsak Yusuf'uz. Bu kadar. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ben bu ayeti kerimeyi zaman zaman tefekkür ettiğimde aklıma şu geliyor. Bosna Hersek'e gittik. Son sözlerim olsun. Bosna Hersek'e gittik. İlk gidişimiz. Hiç kimseyi tanımıyoruz. O Sarajevo'da merkez şehitlik var. Oraya gelinceye kadar da eski Osmanlı'dan kalma mezarlar falan var yolun mesela sağında veya solunda. Karşısında da yeni mezarlar var. Şehit mezarları belli. Veya sütun şeklinde mermerden yapmışlar. Eski mezarlarda belli kovuklar vesaireler var. Bir de ağaçlar vesaireler var. Yosunlar tutmuş üstü falan. Eskiler belli. Eski mezarların bugünkü yeni e, işte büyük, özellikle büyük şehirlerdeki mezarlara yani girdiğimde orada fazla duramıyorum. Fakat mesela Eyüp Sultan gibi eski kadim mezarlar olursa onlara girdiğinde bir rahatlık çöker insana. Bir ferahlık gelir. Niye? Oradaki insanlar ferahtır da ondan. Mesela Cennet-il Bakı'ya ziyaret ettiğinde hiçbir zaman nefsin şeye düşmez, sıkıntıya düşmez. Rahat yürürsün. O sahabe-i kiram sanki oradaymış gibi öyle bir his gelir. Bir mahzunlukla beraber bir mutluluk vardır. Ha, eski mezarlarda öyle. Normalde Osmanlı mezarlarında çoğunda öyledir. İlla ki ya bir tane kutbi azam bir adam vardır, ya işte müderris bir adam vardır, ya alim bir adam vardır, ya şeyh efendi bir adam vardır, Şeyhülislam mutlaka vardır her mezarlıkta öyle bir paratoner vardır. Allah Teala'nın rahmetini celbeder ve etrafına da o fayda eder. Öyledir mezarlıkları eskilerin. Fakat yeni mezarlıklar daha tatlı geliyor o Balkanlarda, özellikle Sarayova'da. O manzarayı söylemeye çalışıyorum. Gece vakti orada bir arkadaş bize mihmandar oldu. Gittik. O Türkçe bilmiyor.
Biz Boşnakça bilmiyoruz. O anlatıyor bir şekilde, ben anlatıyorum başka bir şekilde. Kendi dilimle anlatıyorum, o da kendi dilinde anlaştık elhamdülillah, gönül diliyle. Neyse bizi götürdü. Ben orada şöyle baktım, manzara normal bizim Isparta'nın çarşı pazarının manzarası gibi. Ama rahatlar. Çok tuhaf geldi bana. İki şeyi çok iyi öğrendim. Bir, orada onların kıyafetlerini giydikleri halde. Diyelim ki bir kız yanında Katolik arkadaşı var, erkek arkadaşı, onunla beraber el ele dolaşıyor. Ya da bir oğlan yanında Ortodoks veya Katolik arkadaşı var, onunla beraber dolaşıyor. Bak, kıyafeti aynı, yaşam tarzı aynı olduğu halde anası babası bunun Müslüman, bunun ismi Müslüman ismi, bunun kimliğinde Müslüman yazıyor diye sniper'la vurmuşlar alnından. Niye vurmuşlar? Bu adam veya bu kız Müslümandır diye vurmuşlar. O da kotlu cortlu. Ama Müslüman olmaktan başka bir şekilde ölmemişler. Müslüman diye öldürülmüşler. Allah Teala onları yüceltmiş. İki şeyi çok iyi öğrendim. Bir, gavurlar, topyekün, gayrimüslimler, Müslümanlardan asla ve asla razı olmazlar. Asla ve asla razı olmazlar. Bu aklımızdan çıkmasın. İki, Müslümanlıktan başka bize öldükten başka şeref yok. Müslüman olmaktan başka bir şekilde yaşamayalım. Müslüman olmaktan başka bir şekilde de can vermeyelim. Allah Teala imanı kamil nasip etsin. Hayatımız boyunca Allah Teala bizi bu yoldan ayırmasın. Sırat-ı müstakimden ayırmasın. Gayrimüslimlerin yollarına girip de şaşanlardan eylemesin. Son nefesinde de imanımızla, Kur'an'ımızla son nefesi vermeyi, şehadetimize son nefesi vermeyi nasip etsin. Ve musallaya konulduğumuzda da bu adam iyi Müslümandı, o şekilde şahitlik edilenlerden eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.